Simav ilçesinin yerel yönetimler yasası ile köye dönüştürülen beldesi Kuşu'daki bin dört yüz altmış yedi seçmen otuz Mart yerel seçim başta olmak üzere bir Haziran'daki muhtarlık ve on Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Haziran iki bin on beşteki genel seçimi de boykot edecek. Kuş'lular çok kararlı. iki bin on beş seçiminde oy kullanmayacaklar. Kuşu halkı hakkını aramak için mahkemeye başvurdu. Vatandaşların sandığa gitmemesi nedeniyle kaymakamlık tarafından köye muhtar vekili olarak atanan Nurullah Bayram Ortaokulu Müdürü Feridun Aktay, seçmenlerin Anayasa Mahkemesi'nden çıkacak kararı beklediklerini ve belediye haklarının geri verilmemesi halinde köy halkının bundan önceki üç ayrı seçimde olduğu gibi Haziran iki bin on beşte yapılacak genel seçimlerde de yine sandık başına gitmeyecekleri yönünde izlenimler edindiğini bildirdi. altı bin üç yüz altmış sayılı yasa gereği köye dönüştürülen belde halkının bu yasaya kesinlikle karşı çıktığına vurgu yapan Kuşu Köyü Muhtar Vekili Feridun Aktay, köy halkının yasaya karşı çıkma sebebinin yasanın çıktığı iki bin on bir yılının baz alınarak nüfuslarının iki binin altına düşmesi olduğunu söyledi. Aktaş, Simav on dokuz Mayıs iki bin on birde beş nokta dokuzluk depremle sarsıldı. Çok sayıda bina ağır ve orta hasar gördü. Vatandaşlar panik içinde ikamet ettikleri yerleri geçici bir süreliğine terk etti. Daha sonra ise tekrar ikamet ettikleri yerlere döndü. Şimdi nüfusumuz iki bin üzerine çıkınca vatandaş haksız yere elimizden alınan beldeliğimizin tekrar geri verilmesini istiyor. Bu yüzden de bundan önceki üç seçimi boykot ederek sandık başına gitmedi. Hakkımızı aramak için mahkemelere başvurduk. Ankara'da Bölge İdare Mahkemesi'nde onuncu ve on altıncı dairelerde iki mahkememiz oldu. Mahkememiz sonuçlandı. Avukatlarımızın aracılığı ile onuncu dairedeki mahkemeden ara kararın çıktığı ve bu karar gereğince konumumuzun Anayasa Mahkemesi'ne sevk edildiğini öğrenmiş bulunuyoruz dedi.